Maskülen ve feminen enerjiler nelerdir ve birbirinden farkları nelerdir? Maskülen enerji tamamen aksiyon ağırlıklıdır, aktif olmakla ilgilidir, hedef odaklıdır ve fevkalade odaklanmış, yani fokuslanmış durumdadır. Feminen enerji ise, dişi enerji ise tamamen içe dönmekle, beklemekle, sabretmekle, durmakla, dinlenmekle ilgilidir. Her kadında ve her erkekte hem maskülen hem feminen enerji vardır ama bunların dengelenmesi farklıdır. Çünkü kadınların feminen enerjisi yüzde yetmiş daha fazla, erkeklerin ise maskülen enerji daha fazladır. O yüzden bir erkeğin eril enerjiyi bünyesinde, bedeninde daha fazla bulunduran bir erkeğin daha fazla aksiyonda kalması onu sağlıklı olmaya, başarıya götürürken bir kadının sağlıklı olması, kendini iyi hissetmesi ve başarıdan başarıya koşması için dinlenmeyi, alıcılığı, ruhsal bir deneyimi öncelikli olarak seçmesi gerekir.